Meşhur dolandırıcı Fırıldak Ömer, azılı gangster Al Capone Rıza. Suçlarımızın sayısını Allah bilir. Ömrümüzün yarısı cezaevlerinde geçmiştir. Sen de kalkmış paranı bize veriyorsun. O kadar iyisin ki! Seni dolandırmak şanımıza yakışmaz. Al paranı. Bir daha da tanımadığın insanlara güvenme. Affedin bizi.
Kusurumuzu bağışlayın. Bu çirkin oyuna katılmak zorunda kaldığımız için çok üzgünüz.
Parayı vermiştim ona. Neden vazgeçti peki? Neden almadı?